Bu soruda bildiğimiz klasik yüz bir sorusu aslında ama burada bunu çözmeye çalışacağım. Bundan sonra mesela bunun koordinatların türevi olarak nasıl yazılıyor bilmem ne. Öyle de çözeceğim sizin için. O yüzden şimdilik sadece hani ivme Ghost Force uygulamasıyla çözelim. Ondan sonra diğerini de çözmüş olacağım. Zaten öyle gideceğim. Bir Ghost Force yöntemi, bir de normal koordinatların türevi şeklinde yazılan yöntemle çözeceğim. Şimdi sorumuzu anladık. Inclined plane var. Üzerinde bir cisim var. Cisim güney doğu yönünde gidiyor. A prime ivmesi zaten kendi frame'ine göre, dışarıya göre değil kesinlikle. E, inclined plane de geriye doğru gidiyor. Zaten beklediğimiz şey bu. O da büyük hale gidiyor. Şimdi bana sorduğu şey e, büyük A'yı bul, A prime'ı bul, A prime X ve Y komponentlerini bul. Ondan sonra bir de dünyadan bakan gözlemci, yani A X A'ya dediğim o dünyadan bakan birisi bu ivmeleri nasıl görür? Onları bulacağım. Şimdi sizin için e, daha uzun olmasın video diye e, bunları önceden çizmiştim. Free body diagramlarını çizdim. Hem inertial hem non-inertial'a göre çizdim zaten cismi. Non-inertial'da ne fark ediyor? Non-inertial'da ne fark ediyor? M A ekliyorsunuz sadece. Inertial'da zaten herhangi bir şey yok. Orada reel kuvvetler çizilir. Zaten bir de inclined plane'in kendi ivmesi var. E, kendi e, free body'si var. Onu da çizdim. Şimdi bunları çizdikten sonra isterseniz hemen gelin. Basit bir şekilde e, kuvvetlerimizi yazalım. Hangisinden başlayalım? Kolay olan kuvvet. Onun Y e, <clears throat> inclined plane'in Y, e, Y komponentleri beni ilgilendirmiyor kuvvetlerin. Sadece X'e bakacağım. Çünkü o benim için önemli. N sin theta yazalım. N sin theta eşittir büyük M büyük A. Bu benim ilk denklemim. E, çünkü büyük A ivmesi ile hareket ediyor. Onu hareket ettiren tek şey de N kuvvetinin X bileşeni. Şimdi diğerini yazalım. N sin theta artı küçük m A eşittir küçük m A prime X. Yani X yönündeki. Şimdi Y'ye bakalım. Bu aşağı doğru gittiği için Y'de de aşağı yönünde bir ivmesi var. Ve onu yazalım. M G daha büyük demek ki. M G eksi N cos theta eşittir M A prime Y. Şimdi I, A prime X, A prime Y, onları bir A prime'e çevireyim. Şöyle sizin için tekrar çiziyorum. Bakın buradaki ivme şeyini. O ok olarak bunları tekrar bir çizeyim ben size. Bakın mesela bu ivmenin vektörü. A prime'ın vektörü. A prime X neye eşit? A prime cos. A prime Y neye eşit? A prime sin.
Tamam, bunları da biliyoruz. Ama ben size şunu göstermek istiyorum. Bakın şu hareket denklemini tekrar yazayım. Bakın. N sin theta eşittir. Bakın. M parantezinde A prime cos theta eksi A büyük A. Bu neye eşit? Bakın reel kuvvetler, hani kuvvetleri bir yana, ivmeleri bir yana topladım. Şu iki kuvvetin birleşkesine A x'tir. Buradan şunu göreceğiz arkadaşlar. Bakın reel kuvvet her, her zaman orijinal, hareketsiz, yani inertial reference frame'deki ivmeyi verir. Reel kuvvet burada N. Anlatabiliyor muyum? N sin theta reel kuvvet olduğu için bu bana gerçek ivmeyi verir. Yani şunu yazabiliyorum. A prime x x e, A prime pardon A prime demişim. A X neye eşit? A X eşittir A prime cos theta eksi A. Bunu her zaman bunu yapacağız. Y için zaten bakın Y için de yazarsam, şimdi bunu tekrar yazıyorum. Y için de yazarsam bakın M G eksi N cos theta, burada reel kuvvet zaten ikisi de reel kuvvet, eşittir M A prime sin theta. O zaman buradan şunu görebiliriz. A prime Y pardon A prime A prime sin theta A Y'ye eşit. Çünkü niye? Burada ikisi de reel kuvvet. Reel kuvvet de reel ivmeye eşittir. Şimdi tekrar bu kuvvet, e, denklemlerimizi yazalım. Bakalım ne gelecek elimize. Tekrar buradan e, kuvvetlerimizi yazalım. Ne gelecek bakalım elimize. Şimdi N sin theta artı M A M büyük A eşittir M A prime cos theta. E, M G eksi N cos theta eşittir M A prime sin theta. Şimdi bu denklemleri toparlayabilirim. N'lerden kurtulmak için yukarıyı sinle, yukarıyı cos'la aşağıyı sinle çarpıyorum. O zaman bana ne gelecek? M G M G daha düzgün yazayım. M G sin theta M G sin theta artı M A cos theta M büyük A cos theta eşittir M A prime. Evet. M A prime. Daha da düzelteyim bunu isterseniz. M A prime.
Evet. Şimdi bunları aldım. Şimdi ben şunu biliyorum arkadaşlar. Bakın bu benim bir, de, bir, bir denklemim bu. Diğer denkleme bakalım. Ben size ne gösterdim? Bakın hemen ilk bulduğum denklem neydi? N sin theta eşittir M A'ydı. O zaman o denklem bakın yukarıdaki denklem olarak N sin theta artı M büyük M büyük A eşittir M A cos theta. Şimdi o zaman ben size o oradaki N sin theta'nın yerine büyük M A'yı koyarsam ne gelecek elime? Büyük M artı küçük M A eşittir M A prime cos theta. Bu çok büyük M gibi olmadı ama yazalım. Büyük M artı küçük M A. Tamam, bunu da yazdık. O zaman buradan A prime'ı çekebilirim. Ama benim ihtiyacım olan şey ne? Şimdi bakın A prime, bakın A büyük A'yı çekebilirim ama bakın A prime cos theta var. Onu bir bulmam lazım. Şimdi A prime cos theta neye eşitti? Tamam. Şimdi alttaki de, e, şeye gidiyorum. Hmm, alttaki denkleme gidiyorum. Bakın. Tamam. Şimdi buradan ne e, buradan A prime cos theta arıyorum. Bakın A prime cos theta nerede var? Ee, A pardon. Şu üstteki bakın. M G sin theta artı M büyük A cos theta eşittir M A prime. Orayı cos theta ile çarpayım. Bakın ikisi de eşit olacak. O zaman şöyle yazabiliriz. M G sin theta cos theta artı M A prime ay, M büyük A cos kare theta neye eşit olacak? Bunu daha da düzgün yazayım ya. Çünkü e, görünmeyecek e, endişesi, okunmayacak endişesi taşıyorum genelde. M G cos theta sin theta artı M büyük A cos kare theta. Bu neye eşit? Buradan M A cos theta yerine yukarıdaki yani yukarıdaki denklemi M A cos theta ile A e, cos theta ile çarptım. Aşağıdaki M A cos theta birbirine eşit oldu. Onun yerine de götürüyorum ve şunu yazıyorum. Basit denklem denkleştirme. Büyük M artı küçük M büyük A olur. Şimdi buradan büyük A'yı rahatlıkla çekebilirim. Şimdi bakın küçük M A var. Küçük M, e, küçük M cos kare A var. bir eksi cos kare sin kare yapar. O zaman buradan direkt A'yı yazabilirim. A eşittir M G cos theta sin theta M G cos theta sin theta bölü büyük M artı küçük m sin kare theta olacak. A'yı buldum. Şimdi A'yı bulduk ve büyük A'yı buldum. Şimdi küçük A'yı nasıl bulacağım? Küçük A'yı da hangi denklemden çekeceğim? M artı büyük M artı küçük m büyük A eşittir M A prime cos theta'ydı. E o zaman yazalım.
Büyük M artı küçük m, küçük m, büyük M görünmüyor. Büyük M artı büyük M artı küçük m çarpı M G cos theta sin theta bölü büyük M artı küçük m sin kare theta sin kare theta neye eşit? Eşittir. Eşittir ne olacak? Bunu yerine yazdım. M A prime cos theta. M A prime cos theta. Buradan yukarıdaki cos theta'lar birbirini götürür. M'ler birbirini götürür. O zaman küçük A prime'ı yazalım. Büyük M artı küçük m G sin theta bölü büyük M artı küçük m sin kare theta. Tamam, bunu yazdık. Şimdi A prime x neydi? Gidiyorum denklemden A prime x'i buluyorum. A prime x neydi? A prime x A prime e, cos theta eşitti. O zaman A prime x'i yazalım. A prime x eşittir. E, A prime cos theta o da eşittir. Yazalım şuradan. Büyük M artı küçük m G sin theta cos theta bölü büyük M artı küçük m sin kare theta. A prime y'yi bulalım. O da eşittir A prime sin theta'ydı. O da eşittir büyük M artı küçük m G sin kare theta bölü büyük M artı küçük m sin kare theta. Şimdi A X neydi? Bunların hepsini teker teker bulduktan sonra şimdi A X'e bakalım. Bakın ben size ne dedim? Reel kuvvet her zaman reel kuvvet her zaman ne verirdi? Reel kuvvet her zaman reel ivme verirdi. Yani gerçek frame'e göre ivme verirdi. O zaman A X'e bakalım. A X'e bakalım tekrar. A X eşittir A prime cos theta eksi A. Şimdi A prime cos theta'yı biliyorum. A prime cos theta'yı zaten bulmuştum. M G M büyük M artı küçük m G sin theta cos theta bölü M artı küçük m sin kare theta'ydı. Oradan da şu A'yı çıkarırsam e, A'yı çıkarırsam G e, küçük m G sin theta cos theta kısmı gidecek. Geriye sadece ne kalacak? A X e, tamam. Bakın orada da büyük M küçük m e, küçük m G sin theta cos theta vardı. Burada da var. O yüzden ne yapacağım? Bu ikisini çıkardığım zaman A prime A X ne eşit olacak? A X eşittir büyük M G sin theta cos theta bölü büyük M artı küçük m sin kare theta. A prime y e, A prime sin theta eşittir A prime y, o da eşittir A Y idi. Çünkü bakın reel y kısmındaki kuvvet zaten reeldi. Y kısmındaki kuvvet zaten reeldi. Buradan bakın e, şuradan evet. Y prime'daki kuvvet zaten reeldi. Onlar bakın bu n, e, M G eksi n cos theta kısmı zaten reel olduğu için orada herhangi başka bir şey yok. O zaman A prime sin theta A prime y'ye eşit. Aynı zamanda da A y'ye eşit. Onu da yerine yazarsam hmm, onu da yerine yazarsam şuradan, tamam, onu da yerine yazarsam ne gelecek elime? A Y eşittir büyük M artı küçük m G sin kare theta bölü büyük M artı küçük m sin kare theta. Şimdi arkadaşlar bakın. Şunu bileceğiz. Birincisi, sen ne yaptın burada? Onu göstereyim ilk başta. Bana bir soru veriyordu. Inclined plane e, geriye doğru gidiyor. Bu cisim de e, sağa ve aşağı doğru gidiyor. Üzerindeki kütle. İkisi de hareketli. Bu bir e, non-inertial frame sorusu. Bana hepsinin ivmesini soruyor. A, A'yı, A prime'ı, büyük A'yı, A prime X, A prime Y, A X ve A Y'yi soruyordu. İlk başta free body diagramlarını iki çeşitte çizdim. Ondan sonra bunları çizdikten sonra ne yaptım? Ee, çizdim. Ondan sonra kuvvet denklemini yazdım. Ve ilk başta n sin theta m büyük A'ydı çünkü oradaki e, e, diğerindeki kuvvet sayısı fazla olduğu için kolay olan, olandan başladım. Ondan sonra küçük m için e, denklemler yazdım. A'yı parçaladım. A prime'ı parçaladım. A X ve A Y'ye. Onları yerine yazdım. Ve şunu biliyorum bakın, n sin theta reel bir kuvvet. Bu ilk baştaki denkleme bakın. N sin theta artı M A, M büyük A eşittir M A prime X ise n sin theta reel bir kuvvet. O bana reel ivme verir. Reel ivme ne demek? İnka, şey, non-inertial'daki ivmeyi verir. O yüzden A prime cos theta eksi A'nın da ben A X olduğunu biliyorum. Bu eksi A'yı da düzeltelim. A X olduğunu biliyorum. Çünkü o bana reel bir şey verir. M G eksi N cos theta eşittir M A prime sin theta'ydı. Bu M G eksi M G ve N cos theta bunlar reel kuvvet olduğu için o da reel ivmeye eşit. Dolayısıyla A prime Y, A prime sin theta aynı zamanda A Y'ye eşit dedim. Buradan denklemlerimi tekrar yazdım. N'leri yok ettim. Yukarıdaki denklemi e, cos'la, aşağıdaki denklemi sin'le çarptım. O da bana ne getirdi?
E, o da bana ne getirdi? Şöyle bakarsak. Buradan büyük A'yı küçük A, e, A prime cinsinden buldum size. Büyük A'yı küçük A prime cinsinden buldum. E, ondan sonra e, M G sin theta artı M büyük A cos theta eşittir M büyük, e, A prime'dan da e, o denklemi kosinüsle çarparak e, A'yı buradan çektim. Büyük A eşittir M G cos theta sin theta bölü M büyük M artı küçük m sin kare teta'ydı. Bunu çektim. Ee, ondan sonra bunları yaptıktan sonra e, bunları yaptıktan sonra benim elime ne geldi? İşte asıl sorun o. Bu işlemleri yaptıktan sonra e, benim elime gelen ifade şu oldu. Onu, onu size göstereyim. M G sin theta cos theta. Tamam, bunları yaptıktan sonra benim elime gelen ifade e, bu büyük A'yı bulduktan sonra büyük A denkleminde yerine koyarak büyük A ile küçük A, e, A, A prime arasındaki bağlantıyı biliyorum çünkü. Onu nereden bulmuştum? M A prime cos theta eşittir büyük M artı küçük m büyük A'ydı. Ondan yerine koyarak size A prime'ı buldum. Büyük M artı küçük m G sin theta bölü M büyük M artı küçük m sin kare theta. Sonra buradan da A prime'ı bulduktan sonra A prime X ve A prime Y'yi buldum. Ondan sonra A X ve A Y'yi buldum. Şimdi bakın burada şunu söylemek istiyorum. Bakın reel kuvvetler her zaman F reel gerçekte M A inertial'ı verir. Bunu sakın unutmayın. Inertial'ı verir. Hatta bunu daha da düzgün yazayım size. M A inertial'ı verir. Bunu sakın unutmayın. O yüzden ben de onu kullandım. Reel kuvvetlerin karşılığında o ivmeler inertial verir diye. Bunu verir diye ne yaptım size? Gittim A, A prime cos theta eksi A'ya A X dedim. Çünkü bakın o kısımdan ne geliyor elime? Ee, o kısımdan elime ne geliyor? N sin theta. Ee, N sin theta reel bu kuvvet. Onu veren reel ivme de A prime cos theta eksi A'ydı. Tamam, bunları da yaptıktan sonra işte e, atladığım bir şey var mı diye kontrol ediyorum. E, atladığım bir şey var mı diye kontrol ediyorum. Buradan bana e, gelebilecek herhangi bir ifade yok. A prime'ı doğru buldum. Ondan gelip e, şey büyük A'yı doğru buldum. A prime'ı doğru buldum. A X ve A'yı, e, A prime X, A, A prime Y'yi, A X ve A'yı doğru buldum. Ve şunu sakın unutmayın. Bakın bu çok önemli. Reel kuvvetler Reel ivme verir. Bunu sakın unutmayın. Reel kuvvet inertial frame'deki ivmeyi verir. Ve buradan soruları çözerken şunu tekrar kontrol etmenizi istiyorum. E bakın N sin theta N sin theta reel kuvvet eşittir M A prime cos theta eksi A. İşte A prime eksi A prime cos theta eksi A da reel ivme. Yani gerçek frame'deki A X dediğimiz ivme. Bunu da böyle çözdük. Bu da bizim çözebileceğimiz ikinci sorumuzdu. Bu da bizim çözebileceğimiz ikinci sorumuzdu. Ee, bundan sonra dediğim gibi bu inclined plane'in koordinatlı çözümü var. Onu yapacağım. Ondan sonra da e, makara sorusu vermiş hoca. Onu yapacağım. Ondan sonra kafama göre bir iki tane daha soru belirleyeceğim. Klepner, e, Kolenkov'dan falan. Onları çözmeye çalışacağım. Bu sorumuzun çözümü de bu kadardı.